Baba ben bir su içeceğim.
Yandı yanı galiba.
Ben de merak ettim, ben de yandım.
Arkadaşlar şimdi babam zeytin yapıyor. Bir ağaç zeytin. Gördüğünüz gibi bütün her yer zeytin savruldu. Neden acaba? Çünkü çok güçlü bir şey. Bak uzunluğuna bakın arkadaşlar. Öyle bu uzun ki üf babamı geçiyor ha. Şu an duyamıyor olabilirsiniz. Çünkü çok ses geliyor. O yüzden. Ama bayağı zeytin geliyor. Ah kafam. Zeytin kafama düştü. Bu uğursuzluk hiç bitmeyecek. Gördüğünüz gibi zeytinler savruluyor. Öyle savruluyor ki bir tanesi kafama düştü. Neden acaba? Soruyu bilin.
Arkadaşlar üç saat oldu. Güzel bir videoydu. Ama hala devam ettireceğiz. Video bitene kadar bitmeyecek bu. Ne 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 ne. Zeytinler uçuyor şu anda. Ah kafam. Bir tane daha kafam geldi arkadaşlar. Bu uğursuzluk bitmeyecek demiştim. Gördüğünüz gibi zeytinler çok güzel uçuyor. Gitti gitti. Dedemin ta oraya gitti. Uf. Baba bak arkadaşlar. Babamın boyuna bakın. Bu şeyin boyuna bakın. Yok yani. Git bir ağaç kadar boyu var ha. Öyle bir boy var ki. Hmm, konuş konuş bitmez. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu çok güzel bir yayındı. dört dakika oldu ama hala kesmeyeceğiz bu videoyu.
Bunlar ne?
Bakın arkadaşlar. Bak say say bitmez. Yemin ederim say say bitmez. Bak bu arkadaşlar babamın boyuna bakın. Şu şeyin boyuna bakın. Şu şeyin boyuna bakın. Zeytinler de her yere savruldu. Hala geliyor. Bir tanesi ayağıma kadar geldi şu an. Ama çok güzel bir alet. Bunu siz de almalısınız. Baba kaç liraydı bu alet? Kaç lira bu alet?
Bu alet dokuz bin lira.
Arkadaşlar bu alet dokuz bin lira. Babamın boyumu bile geçiyor.
üç buçuk metre boyu var.
Üç buçuk metre boyu var. Bu nasıl iş? Şimdi devam ediyoruz yayına. Arkadaşlar güzel video oldu mu? beş dakika oldu da. Güzel video olanlar abone olsun. Güzel, güzel video oldu diyenler abone olsun lütfen. Çünkü bir milyon olmalıyız. Evet, bir milyon olmalıyız. Arkadaşlar bir milyon olmadan bu videoyu bitirmeyeceğiz. bir milyon yapalım. Yarın da bir tane daha video gelir siz bir milyon yapın. Birkaç tane abone olursanız birkaç kişiniz yarın bir video daha geliyor. Arkadaşlar güzel olanlar abone olsun. Güzel olmayanlar like atsın. Evet. Üç buçuk metre boyu var. Baba göstersene havada onu, bak nasıl da şey titriyor. Havada göster. Arkadaşlar bakın nasıl da titriyor. Üü, say say bitmez ha. Bak bak arkadaşlar kaç tane zeytin döküldü bilemezsiniz. Bir hafta bu kadar zeytin döküldü bu aletle. Oh. Baba neden bana atıyorsun? Zeytin geldi.
Uzakta durayım da kameraya da gelmesin. Kameraya gelirse bize için kamera olur ha. <laughs> Arkadaşlar çekmeye devam ediyoruz. Birkaç kişi abone olursa bunun yarın da videosu gelecek. Yarın bir video daha gelecek. Bir kişi bir abone ol. Baba, bir kişi abone olsa bile yarın bu video bir daha gelecek mi?
İnşallah.
Gelecek.
Kanalın adını söyledin mi?
Ka Dur baba, kanalın adı neydi?
Türkiye Global T V.
Arkadaşlar kanalın adı Türkiye Global T V. T V. Söyleyemedim. Ama bak bak maşallah zeytinlere bak. Oo, bal yesen bu kadar zeytin çık. Baldan bu kadar zeytin çıkmaz be. Baba üf, makine müthiş var. Makine dokuz milyon lira, almak isteyen alsın. Ama çok güzel ha, zeytinde ustadır bu makine. Almak isteyen alsın, boynuzu bile geçer ha. Şimdi yayına devam ediyoruz. Bir kişi bile abone olsa bu videoyu gene, bu videoyu yarın da çekeceğiz. Kanalın adı Global T V. Unutmayın, Global T V. Şimdi ağacı silip, silip süpürüyor. Bu makine ağacı silip süpürüyor. Hatta ikisi kafama geldi, birisi vücuduma geldi, birisi de ayağıma geldi, acıdı. Zeytinler de çok sert ha. Arkadaşlar çok güzel bir ürün olduğunu biliyoruz. Çok güzel oldu bence. Ama hala çekeceğiz. Yarın bir kişi bile abone olsa çekeceğiz bu videoyu. Bir kişi bile abone olsa çekeceğiz. Bir kişi bile, bir kişi, bir kişi. Bir kişi abone olsa bile çekeceğiz bir videoyu yarın. Kanalın adı Global T V. Unutmayın arkadaşlar. Global T V yazarsanız abone olmayı da unutmayın. Çok güzel bir video. Hatta ben tabletimden e, eve gidince babama abone olacağım. Hem de beş kere gir çık gir çık gir çık. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. bir milyon T L olmalıyız. bir milyon T L olma, bir milyon kişi olmalıyız. Arkadaşlar e, abone olun bu YouTube'a çünkü çok güzel bir YouTube. Makine bile çok güzel ha. Bak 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 makineye bak, uçuyor uçuyor. Uçuyor vallahi, bak bak zeytinlere bak. Bal kaymaktan daha güzel zeytin ha. Siz de gelmeyi ve bu makineyi almayı unutmayın. bir milyon aile olmalıyız. Abone olmalısınız. Çünkü ben de abone olacağım. Bu yayın hiç bitmemeli. Hatta telefon şarjı bitesiye kadar bu yayını çekebilirim.
Arkadaşlar görüyorsunuz boyu çok uzun. Bir ağaç kadar. Ama çok güzel bir alet. Bu kadar almalısınız ve abone olmayı unutmayın. Sağda, sağ aşağıda evet, zil var. Ona tıklamayı da unutmayın. Bütün videolar ondan abone. Abone olmayı da unutmayın. Bütün videolara abone olun. Abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel bir video oldu. Easy peasy. Çok güzel bir video. Bak bak bak. Ne güzel bak bak. Ağaçtan bal söker gibi. Arkadaşlar abone olmayı hiç unutmayın. Bu yayın, bu yayın bir beş dakika daha devam edecek. Baba bir beş dakika daha devam edecek mi bu video? Edecek. Ben niye soruyorum? Hatta on dakika oldu. Bir beş dakika edersek daha on beş dakika olacak. on beş dakika sonra yayın bitiyor arkadaşlar. Ama daha on dakika. Ne yapacağız? Bütün zeytinleri göstereceğiz. Ağaçtan bal söker gibi ha alette. Çok güzel. Nı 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 nı. Ağaçtan bal söker gibi alet ha. Ağaçtan bal söker gibi arkadaşlar. Alet çok güzel. Siz de almayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Ee, on iki dakika olunca bir video bitiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Zeytinleri gösterelim. Çünkü daha yirmi bir dakika daha var. yirmi bir dakika daha var. Ondan zeytinleri gösterelim. Bak yirmi dokuz, otuz olmuş. otuz dakika e, e, on iki olsun dakikası. Ondan sonra kapatıyoruz. Ama abone olmayı yüzde yüz olmasınız abone. Yüzde yüz. Bir tane olsa bile yarın bu videonun devamı gelecek. Lütfen bin like atın. Yok. yüz bin like atın. Evet arkadaşlar. yüz bin like atın. Çok güzel oluyor bu video.